Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Daha önceden takip ettiğimiz kitaba devam edeceğiz inşallah. Kitabın ismi İman ve Küfür Muvazeneleri. Kaldığımız yer birkaç bîçare gençlere verilen bir ihtar, bir ders, bir tenbihtir. Bir ders, bir ihtardır. Konuyu hatırlattıktan sonra kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Bir gün yanıma parlak birkaç genç geldiler. Hayat ve gençlik ve hevesat cihetinden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak isteyen bu gençlere ben de eskiden Risale-i Nur'dan medet isteyen gençlere dediğim gibi dedim ki, Üstadın yanına gelen birkaç parlak gence, bu parlak gençler Üstad'dan ne istemişler? Hayat ve gençlik ve hevesat cihetinden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak isteyen bu gençler. Okumuştuk. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. İşte hayat böyledir. İşte hayat böyledir. Hayatın lezzetini ve zevkini isterseniz, hayatın lezzetini ve zevkini isterseniz, hayatınızı iman ile hayatlandırınız. Hayatınızı iman ile hayatlandırınız. Ve feraizle zinetlendiriniz. Ve feraizle zinetlendiriniz. Ve günahlardan çekinmekle muhafaza ediniz. Ve günahlardan çekinmekle muhafaza ediniz. Demek ki burada ne, ne söylüyor? Hayatın lezzetini ve zevkini istersiniz. Herkes istiyor mu? Hayatın zevkini ve lezzetini istiyor. Bunu nasıl temin edecekmişiz? Hayatınızı iman ile hayatlandırınız. Hayatımızı iman ile hayatlandıracağız. Yani imanımızı kuvvetlenmesi için çalışacağız. Ve feraizle zinetlendiriniz. Farzlarımızı yerine getireceğiz. Ve günahlardan çekinmekle muhafaza ediniz. Tamam. İmanımızı arttırmaya çalışacağız Allah'ın izniyle, yardımıyla. E, farzlarımızı yerine getireceğiz. Bir de ne yapacağız? E, günahlardan çekinmekle muhafaza edeceğiz. Bunları da muhafaza etmek için ne yapacağız? Günahlardan çekinmekle, günahlardan çekinmekle muhafaza edeceğiz inşallah. Çekinmekle muhafaza ediniz. Bu dersimiz de bu kadar olsun. Diğer derste kaldığımız yerden devam edelim inşallah.